Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın annesinin en güzel görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun annesinin bu muhteşem görüntülerini, en güzel ve en özel karelerini Ortaya Karışık kanalı olarak sizler için hazırladım ve sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları izleyip sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri kanalımda yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalıma ve videolarıma destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.